Haftalık burç yorumlarımız. otuz Ağustos beş Eylül arası burçlarımızı neler bekliyor diyoruz. Tabii ki siz sevgili yaylar, yükselen burcu, ay burcu yay olanlar. Evet, yaylar geniş insanlar, rahat insanlar, biraz da esnek insanlar, eğlenceli insanlar, duygusal tarafları var. Fakat duygularıyla akılları arasındaki gereksiz bir savaşları da vardır ama çoğu zaman da duygusallık mı aşk mı deseniz, duygusallık mı mantık mı deseniz, duygusallık para mı deseniz, e, mantık her zaman için e, sevgili yayların tercih ettiği şık olacaktır. A şıkkı mantık olacaktır. Peki sevgili terazi e, yaylar, bu ara ne yapmayı düşünüyorsunuz? Kendinizle ilgili ne kararlar aldınız bakalım. Öncelikle biliyorsunuz Jüpiter'iniz retro yapıyor, Satürn'ünüz de retro yapıyor. İletişim evinizde. Ne yapacaksınız? Uzun süredir gitmek istediğiniz yerler var, görüşmek istediğiniz insanlar var. Eskiden görüşme, görüşemediğiniz dostlarınız var. Yolculuklar yapacaksınız. Kafanız onlara takıldı. Onlarla birlikte bir görüşmeleriniz var. Yani siz ne yaparsanız yapın kendinizle ilgili yeni bir döngünün içindesiniz. Özellikle yükselen yaylar için. Fakat sevgili yaylar, çok güzel de bir dönemdesiniz. Merkür Salı günden itibaren Terazi burcuna geçiyor. Sizin için güzel bir haber. İletişiminiz güçleniyor. Bu arada biliyorsunuz Venüs de sizin on birinci evinizde. Yani orada çok güzel bir şenlenme, açılma var. Yani siz artık daha güncelleşiyorsunuz. Aşk konusunda daha çok ışıklı oluyorsunuz. Beğeniler artıyor. Adaylarınız artıyor. Eğer kalbinizde hiç kimse yoksa karşılaştığınız her türlü insan size etkileşim sunacaklar. Fakat dikkat etmeniz gereken önemli bir nokta balık. Aile ve yuva evinizde Neptün retrosu var. Tam tepe evinizde Mars var. Orada Güneş'le birlikte hareket ediyor. Gücünüzü gösteriyorsunuz. En zor işlerin arkasından ve altından kalkabiliyorsunuz. Enerjinizi asla yok saymıyorsunuz. Bulunduğunuz ortamlarda görüştüğünüz insanlarla kuracağınız diyaloglar çok çok önemli. Fakat iş konusunda hiç kimseye taviz vermek istemiyorsunuz. Kendi bildiğinizi yapıyorsunuz. O özgürlük alanınıza fazla karışılsın istemiyorsunuz. Yani işinizi yaparken, kendinizi gösterirken başkalarının etkisinde kalmayıp sadece kendi duygularınızla hareket etmek istiyorsunuz. Mars ve Güneş gücü zaten onuncu evinizde kariyerinizi destekleyici unsurları karşınıza çıkarıyor. Enerjinizi yükseltiyor. Tarzınızı belirliyorsunuz. Enerjinizin en yüksek tavanında level atlayarak aşağıya bakıyorsunuz. Gerçekten güzel günlerden biri. Ama çevreniz de bunu koyu, E, kaynaştırırken biraz da sempatik tavırlarınızı kullanıyorsunuz tabii. Pazartesi, salı ve çarşamba ay sizin yedinci evinizde. İlişkiler, duygusallık, ikili ilişkiler, bol konuşma, dedikodu dinleme. Çünkü çok da size dedikodu anlatmak isteyenler olabilir. Önce gülümseyeceksiniz. Çok fazla önemsediğiniz de yok zaten. Ama dinlemek size bir şey de kaybettirmeyecek. Bu arada Venüs'ünüzle ayınız arasında özellikle Merkür'ün de yaptığı açıyla birlikte pazartesi, salı ve çarşamba muhteşem bir enerji yumağı içindesiniz. Çevresel koşullar, çok sesli insanlar, her kapıdan bir ses gelmesi, sizi aramaları, görüşmek istemeleri, büyük bir coşku ve büyük bir enerji akımı içindesiniz sevgili yaylar. Bunu özellikle kullanacaksınız. Fakat e, çarşamba, perşembe ve cuma daha dikkatli olmanız gerekiyor. Biraz içinize kapanabilirsiniz. Maddi sorgulamalar, parasal konular, enerjinizle ilgili konular, bunlar gündeme gelecek sevgili yaylar. Bunlar özellikle annenizle ilgili, değişim süresiyle ilgili, ailenizin konularıyla ilgili, mirasla ilgili, hukukla ilgili, bunlar alacak, verecek, madde, para, bunlar sizin için önemli olacak. Cumartesi ve pazar yavaş yavaş kendinizi dışarıya atabilirsiniz. Arkadaş ve dost toplantıları, çok iddialı olacaksınız. Güçlü insanların size sunduğu konulara karşı biraz tepkili olun. Çünkü her konu sizin için çok inandırıcı da olmayacak sevgili yaylar. Neyin nerede olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Özellikle gücünüzü ölçebilecek insanlarla karşılıklı olacaksınız. Ve size güç gösterisinde bulunan insanlara da çok taviz vermeyeceksiniz. Kendi bildiğinizi okuyorsunuz. Evet sevgili yaylar, sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar.